Ay Mehmet Bey, vallahi siz geleceksiniz diye ada kadar duydum ha.
Hoş geldiniz.
Fatoş'cum, Mehmet yorgun, hemen sofrayı hazırlayın siz.
Biz hallederiz hanımlar.
Tabii. Aslan, aslanım.
Yemekten önce konuşmak istediğim şeyler var. Herkesi salona bekliyorum. Babam biz küçükken demişti ki, aile olmak demek yek vücut olmak demektir. Tek bedende buluşmak demektir. Kolun yaptığını gözle görür, kulak da işitir. Aklın düşündüğünden ruhun haberi olur. Bir ayağın aksadı mı diğeri ona destek olur demiştin. Hatırlar mısın baba? Ben böyle bir ailede büyüdüm, yetiştim. Yalansız, arkadan iş çevrilmeyen bir evde, birlik olmuş bir ailenin içinde büyüdüm.
Ne demek istiyorsun oğlum?
Her şeyi biliyorum anne. Benden sakladıklarınızı, saklayanları, her şeyi.
Açık konuş Mehmet.
Ben de tam olarak onu yapmak istiyorum. Alanur Hanım'la eskiden sevgili olduğunuzu ve birçoğunuzun bundan haberi olduğunu biliyorum. Geçmişte yaşananlar yaşandı. Benim sizin geçmişinize laf etme hakkım yok. Ama bugününüze var. Bundan sonra yalan söyleyen, sır saklayan, arkadan iş çeviren kim olursa olsun, annem, babam, hatta karım bile olsa karşısında beni bulur. Hem de bambaşka bir Mehmet'le karşılaşır. O yüzden diyecek bir laf olan varsa şimdi söylesin. Aslı'ya çarpan arabayla ilgili, öldürülen adamla ilgili bir bilgisi olan varsa ya şimdi konuşsun Ya da
Ya benim bir suçum yok. Ben bir şey yapmadım. Yeter ya, canavar mıyım ben?
ben bu evden kimsenin böyle bir şey yaptığını düşünmüyorum zaten. Ama bu olayın arkasında ne varsa bulmak benim boynumun borcu.
Oğlum, ailemizden olmayan insanların lafına inanıp böyle konuşma lütfen.
Evdeki güvenlik önlemleri artırılacak. Bundan sonra bir şey gören, duyan olursa ilk bana gelecek. Ben size bir söz veriyorum. Bu işin arkasında kim varsa bulacağım. Sizden de bir söz istiyorum. Tekrar aile olacağız.